Evet abi anlat. Burası neresi?
İşte buralar, anlat bakalım.
Buralar İnözü Vadisi. Kuş bakımından çok fazla besliyor burada. Çok dağlık bir, yamaçlık bir bölge. Eski zamanlarda yaşandığı söyleniyor. Tam tarihi net olarak bilmiyorum ama tesisler var yol güzergahında. Çok güzel bir motosiklet rotamız var. Buradan Bolu'ya kadar uzanan. Eğlenceli, güzel bir yer.
Tamam.
Herkesi bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Suyu.
Tamam.
Beypazarı'nın havucu meşhur.
Lezzetlidir.
Evet, lezzetlidir.
Her yere satar mısınız? Dünyaya, Türkiye'ye.
Gelin. Tabii ki her yere satılır bu havucumuz, her yere gider.
Yan tarafındaki ise yüklük yer yatakları diziliyor buraya da. Bizler de burada sizlere Ebru sanatını aktarıyoruz. Teknenin içerisindeki suyun adı kitre. Geven otunun özünden elde edilen bir su. Yoğun, jölemsi kıvama sahip. Boyalar toprak boya, içerisinde büyükbaş hayvan ödü bulunuyor. Öt sayesinde boya yüzeyde kalıyor, kağıda yapışması sağlanıyor. Fırçalarının sap kısmı gül dalından, uç kısmı ise yaşlı atların kuyruğunun kıl kısmından elde edilmiş. Sert olduğu için boyanın emilmesi engelleniyor. Gül dallarının ise antiseptik özelliğinden faydalanılmış bakteri oluşumuna karşı. Bunların adıysa biz boya bırakmada ya da yaptığımız ebruya desen, şekil vermede kullanıyoruz. Ücretli bir etkinliğimiz, uygulamak isterseniz sizler de yapabiliyorsunuz.
Bizler aslında bir zamanlar gündelik hayatın bir parçası olan gelenek, görenek, sanat, zanaat zaman içinde unutuluyorlar. Halk kültürü unsurları unutuluyor. İşte bizler burada bunları deneyimleterek, uygulatarak, yeniden üreterek yaşatıyoruz. Ondan ötürü de adımız Yaşayan Müze. Gelen misafirlerimiz 150 yaşında bir konak gezerler. Bazı sanatları, zanaatları burada deneyimlerler, masal dinlerler. Dokuma sanatlarıyla ve mimariyle tanışırlar. Dilerlerse de bahçemizde dinlenebilirler. Uygulamalı bir müzecilik yapıyoruz. Nesne odaklı değil, insan odaklı bir müzeyiz. Sözü sergiliyoruz. Somut olmayan kültürel miras ürünlerini burada aktarıyoruz. Bu şekilde uygulamalı bir müzecilik yapıyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.
Bir anlat abi, bu ne?
Görmemiş.
Abi bu hoşmeri Beypazarı'nın meşhur bir tatlısı.
Abi hep beni <laughs> çekiyorsunuz, yapmayın.
Un, tereyağı, şeker.
Tamam abi.
Çok lezzetli bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim. Buraya yol düşen herkes höşmerim yesin.
Olağanüstü.
Evet, Juliopolis Antik Kenti'ndeyiz. Çayırhan, Nallıhan Çayırhan Mahallesi'nde bulunuyor antik kent. Roma döneminden kaldığı söyleniyor araştırmalara göre. Üzerinde bulunduğumuz bu Antik kentin duvarları, sur duvarı göle kadar uzanıyor. Fark ettiyseniz de şu açıyla baktığınız zaman aşağıda da bir çukur var. Yani aslında bu bir şehrin, Juliopolis şehrinin burası mezarlığı. Kalan kısmının tamamının yeraltı suyun dibinde kaldığı söyleniyor. Herhangi bir araştırma yok henüz. Ama bu şekilde burası mezarlık, kiliseler var, mezarlar var. Odalı mezarlar. Bu şehrin zenginlerin mezarlığı olduğu söyleniyor. İçerisinde bir sürü çıkan işte altın olsun, sikke olsun.
Peki girebilecek miyiz içeri?
Bakabileceğiz.
Öyle mi?
Evet, bakılan yerler var. Kazı devam etmiyor şu an, uygun.
Tamam. O zaman gidelim yavaş yavaş.
Bakabileceğiz. Çok riske atmadan.
Tamam.
Görüşürüz.
Evet, bu geziyle ilgili düşüncelerin.
Bu geziyle ilgili öncelikle Mutlu kardeşimize teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Bizi böyle güzel yerlere getirdi. Böyle güzel güzellikleri gösterdi. Burnumuzun dibinde bu kadar güzellik var. Hiç gelip de bir bakmıyoruz. Sağ olsun.
Evet Mutlu, teşekkür ediyoruz sana. Senin düşüncelerin.
Benim düşüncem sadece yola çık, yola çık yani.
Şunu kapatayım istersen rahat çek.
Yola çıkın arkadaşlar. Ha, memleketimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin her yeri çok güzel. Burada olduğu gibi. Yola çıkın, gezin, bol bol gezin.
Harikasın Mutlu.
Buralara da uğramayı unutmayın. Nallıhan, Çayırhan, Beypazarı bu mevkilerde çok güzel. Bekleriz.